Dur. Ah. İn. İn. Heh. İn ama bari omuzuma gel. Gel. Oğlum ne var kadar gel buraya. Nasıl? Ay. Oh.
Senin sadık dostun mu bu?
Evet. Bu benim takip eden tavuğum.
Çok mu?
Bak anne. Dur aşkım yere geç, beni takip et. Bak. Anne bak, bu beni takip ediyor. Bak anne. Horoz mu bu? Ha bak.
Sadık dostun mu?
Evet anne bak. Bazı filmlerde oluyor ya. Tavuklar horoz yavrularını takip ediyor. Bak o da öyle yapıyordur. Gel. Bak nasıl gelecek. Gördün mü? Ama bazı filmlerde oluyor ya. Horoz, tavuk yavruları onu takip ediyor da o da benim. Sanki ben tavuğum, o da benim yavrum beni takip ediyor. Bak dur orada. Dur. Dur. Dur dur sakın gelme. Anam. Dur dur. Dur orada. Dur. Anam dur diyoruz. Dur. Heh, dur. Ya dur sen de fark eder dur. Gel aşkım. Aşkım. Anne bak. Al. Ey.
Tüy mü geldi?
Hayır ağzıma aldım kafasını. Tamam gel özür dilerim gel başak. Ya şakasını yaptım gel küstün mü? Bak küstü bak küstü. Bak trip yapıyor anne bak gelmiyor. Tamam gel barıştık tamam. Tamam gel barıştık. Tamam. Aa. Bak. Ay.
Oğlum sırtıma geçmesen ne olacak? Ya sırtıma geçme.
Dön sırtını sırtını. <laughs>
Yani sırtımda böyle kalıyor.
Hı.
Ha. Oy. Ya. Ha. Ya. Dur. Bak bir şey söyleyeceğim. Bak burada dur, tamam mı? Tamam mı Suzi? Dur. Ben seni çağır dediğimce gel tamam. Dur. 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 Dur orada. Ya dur oğlum. Dur. Ya dur dur. Ama bak bir de paytak paytak yürüyor böyle. Böyle paytak paytak yürüyor böyle. Ya şunu daha git hadi. Dur orada dur. Bekle dur. Biraz uzaktan yapacağım. Dur orada dur. Ya dur dur. Ne oldu bir şey mi ama? Dur orada tam aşkım dur. Heh. Dur. Bakın arkadaşlar şimdi yere vuracağım zaman gelecek.
Küstü sana.
Aa, harbiden. Anne dur bak bu dans ediyordu az önce.
Dans etsin.
Dur dans ediyor.
Dandiri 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 diyor ona.
Dan din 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 din. Anne az önce gördün mü? Yan yan geldi. Bak gel gel. Dur git hemen git git git.
Bismillah diye ona hele bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Söylesin hele bismillah bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bismillah. Ama ona papağanlar yapar. Şş, git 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 git.
Yapar yapar, Yusuf Ziya da yapar.
Gel aşkım gel. Gel. Gel bak. Anne ama bu da yine de akıllı kuş. Bak açalım. Git git kış kış. Gel tamam gel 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 gel. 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 Gel gel. Ay sen ne kadar minnoşsun. Sapsarı bir de ya. Aa gördün mü gelişine bak.
Niye öyle yapıyor ki?
Dans mı ediyor bir şey?
Yan yan mı gidiyor?
Gördün mü anne az önce?
Ayağı mı acımış ki? Yusuf Ziya.
Dur. Anne bir gün bu kuşu veterinere götürelim. Bir şey anlatmaya çalışıyor ama anlayamıyorum.
Ne diyor ki? Ne oldu?
Böyle ama. Ne oldu?
Aşkım.
Böyle bir şeyler gösteriyor da ne dediğini anlayamıyorum ki. Ne?
Kabarıyor. Niye öyle kabarıyor ki?
Ay, onları normal de ağzında yemek mi kalmış bunun?
Bilmiyorum ki.
Bence bir gün veterinere götürelim.
Yusuf Ziya. Bu tarafa dön bakayım, göremiyorum onu.
Ya kendisi bakıyor.
Aşkım, cici kuşum. Bak bir şey diyor sana.
Ay gıdıklandın.
Ne diyor sana?
Anne ben kuş muyum? Nereden anlayayım? Papağanımız olsaydı ne dediğini anlardı. Ama gerçekten de bir gün bunu veterinere götürek.
Bir şey diyor sana. Bir şey anlatmaya çalışıyor ama anlamadım.
Galiba ağzında bir şey mi var oğlum senin?
Ya.
Ne? Yukarı mı geleceksin? Ne? Allah zilli.
Bir şey diyor değil mi?
Bir şey anlatmaya çalışıyor da anlayamıyorum ki. Yanlışlıkla az önce ayağına bastım. Ama yavaş basmıştım. İstesem onu yakalarım da yakalamak istemiyorum. Bir şey var mı? Takıldın mı buraya? Buraya mı takıldın? Gel. Gel. Hemen dur. Bak yanlamasına gelecek. Git. Gel. Yanlamasına geliyor. Gel. Gördün anne bak. Aa gördüm anne. Kafasını böyle böyle yaptı. Dans et. Git. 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 Yap böyle. Hı. Gel. Anne az önce gördün mü? Böyle böyle yaptı. Gel. Küstüm ama gel. Ne oldu? Gel.